Özal, hükümeti kurmakla görevli Doğru Yol Partisi Genel Başkanı Süleyman Demirel'i saat on yedide Çankaya Köşkü'nde kabul etti. Süleyman Demirel bir saat yirmi dakika süren görüşme sırasında yeni Bakanlar Kurulu listesini Cumhurbaşkanı Özal'a sundu.
Evet. Çocuklar sizi geçip gitmem. Hadi gelin başbakanlığa, oldu mu?
Efendim liste hazır. Hayırlı olsun.
Evet, tamamdır canım.
Kabul ettiler.
Evet. Li, li. Efendim hayır, konuştuk. Yani bir, bir hükümet kuruluyor, kolay bir iş değil ki. Hadi gelin şeye çocuklar, başbakanlığa gelin, oldu mu?
Başbakan Süleyman Demirel, hükümetin atanmasının ardından bir basın toplantısı düzenledi.
Değerli basın mensupları, sevgili vatandaşlarım, hepinizi sevgiyle, saygıyla selamlıyorum. yirmi Ekim bin dokuz yüz doksan bir tarihinde yapılan seçimler bir Kasım bin dokuz yüz doksan bir tarihinde kesin neticeye kavuştu. Ve altı Kasım bin dokuz yüz doksan bir tarihinde de Türkiye Büyük Millet Meclisi toplandı. Ant içme töreni yapıldı. yedi Kasım bin dokuz yüz doksan bir tarihinde hükümet kurma görevi bu seçimlerden en çok oy alarak ve en çok milletvekili sayısı sağlayarak çıkan Doğru Yol Partisi Genel Başkanı olarak bana verildi. Ben size o gün on ila on iki gün zarfında çalışmalarımı sürdüreceğimi ve meseleyi bir sonuca ulaştıracağımı söyledim. Cenab-ı Allah'a şükür olsun ki bugün on üçüncü gündür o mesele sonuca bağlanmıştır. Böylece kurulan hükümet, ortak hükümet, Doğru Yol Partisi ile Sosyal Demokrat Halkçı Parti'nin bir araya gelip kurdukları Türkiye Cumhuriyeti Hükümeti şu andan itibaren görevinin başındadır. Biraz evvel Bakanlar Kurulu listesi olmuş Türkiye Cumhuriyeti Anayasası'na göre ve biraz sonra da hükümet ilk toplantısını yapmak suretiyle Türkiye karışık bir seçim tablosundan bir hükümet çıkarmayı başarabilmiş olacaktır.
Milletimin huzurunda Türkiye'yi on iki on üç gün zarfında bir karışık oy tablosundan bir hükümete kavuşturmakta gösterdikleri gayretlerden dolayı Doğru Yol Partisi'nin yönetimine ve gruplarına ve Sosyal Demokrat Halkçı Parti'nin Sayın Genel Başkanı İnönü'ye ve kamuoyumuzun ve basınımızın gösterdiği ilgiyi de şükranla karşılıyorum. Hükümet bir ülkede önemli bir olaydır. Hükümet sorunları çözmek için vardır. Eğer kendisi sorun olursa o zaman ülkenin vay haline. Onun içindir ki ülke uzun süre hükümetsiz kalmaksızın aksine tek parti hükümetliği bile kurulsa ancak bu kadar zaman içinde kurulabileceğine göre on üç gün gibi bir süre içerisinde kurulabilmiştir. Aynı zamanda hükümet büyük sorunları nasıl çözeceğini de iki siyasi partinin yönetimleri tartışarak neticeye bağlamış olduğundan hemen yarından itibaren ülkenin sorunlarını önüne katmış olacaktır. Memleketimize rahatlık getirmek istiyoruz. Memleketimize huzur getirmek istiyoruz. Memleketimizin sorunlarını çözmek istiyoruz. Böylesine iyi niyetle yoldayız. Ve milletimizin desteğiyle, kamuoyumuzun desteğiyle, basınımızın desteğiyle ve ülkedeki bize oy veren, vermeyen bütün vatandaşlarımızın desteğiyle herkese yararlı olmaya çalışacağız. Kurulmuş bulunan bu Türkiye Cumhuriyeti Hükümeti herkesin hükümetidir. Binaenaleyh bize sahip çıkıldığı sürece, bize destek verildiği sürece de başarılı olacaktır. Mutlaka başarılı olacaktır. Çünkü iyi niyetle işin içine girmiştir. Şimdi önümüzdeki günün, günlerin takvimi şöyledir. Yarın yirmi bir Kasım Perşembe günü hükümet mecliste okunur ve yirmi beş Pazartesi günü program okur. Günü program tartışılır, hükümet programı. Bir tam gün geçecektir anayasaya göre. otuz Kasım Cumartesi günü de güven oylamasına gelir. Binaenaleyh umuyoruz ki güven oylaması otuz Kasım günü yapılmak suretiyle hükümet güven oyu almak ve böylece yoluna devam etmek imkanını bulur. Yalnız hükümet kurulmuştur ve hükümetin varlığı güven oyuna bağlı değildir. Devamı güven oyuna <laughs> bağlıdır. Binaenaleyh şu saatten, şu dakikadan itibaren Türkiye'de benim başkanı bulunduğum Türkiye Cumhuriyeti Hükümeti vardır. Şimdi listeyi size okuyorum. Esasen bu listenin önemli bir kısmını siz biliyorsunuz. Çünkü basınımızın gayretleri sayesinde, daha doğrusu benim kafamda veya benim cebimde olmadığı halde basınımız pek çok tahminler yaparak kimisi, kiminiz yüzde altmış, kiminiz yüzde yetmiş tutturdunuz ama hiç kimse yüzde yetmişin üstünde tutturdu sanmıyorum. Yani onların hepsi, hepsi bizim dışımızda olan şeylerdi, bizden çıkma şeyler değildi. Hükümete bu kadar ilgi göstermesi, bu kadar merak göstermesi ve bir ara görüşmelerin adeta kesilmesi gibi bir noktaya gelindiği intibanın yarattığı heyecanı takdirle karşılıyorum. Bir ülke hükümetini önemserse sorunlarını önemser. Yani bu bakımdan mutluyum. Ee, Bakanlar Kurulu listesini size okuyorum. Başbakan Süleyman Demirel'in Isparta Milletvekili e, başkanlığındaki hükümet aşağıdaki değerli zevattan teşekkür ediyor. Devlet Bakanı ve Başbakan Yardımcısı Profesör Erdal İnönü, İzmir Milletvekili, Sosyal Demokrat Halkçı Parti Genel Başkanı. Devlet Bakanı Cavit Çağlar, Bursa Milletvekili. Devlet Bakanı Profesör Tansu Çiller, İstanbul Milletvekili. Devlet Bakanı Ekrem Ceyhun, Balıkesir Milletvekili. Devlet Bakanı İbrahim Tez, Ankara Milletvekili. Devlet Bakanı Akın Gönen, Manisa Milletvekili. Devlet Bakanı Güler İleri, Tokat Milletvekili. Devlet Bakanı Gökberk Ergenekon, Antalya Milletvekili. Devlet Bakanı Orhan Kilercioğlu, Ankara Milletvekili. Devlet Bakanı Mehmet Kahraman, Diyarbakır Milletvekili. Devlet Bakanı Ömer Barutçu, Zonguldak Milletvekili. Devlet Bakanı Mehmet Ali Yılmaz, Trabzon Milletvekili. Devlet Bakanı Erman Şahin, Muğla Milletvekili. Devlet Bakanı Şerif Ercan, Edirne Milletvekili. Devlet Bakanı Mehmet Batallı, Gaziantep Milletvekili. Adalet Bakanı Seyfi Oktay, Ankara Milletvekili. Milli Savunma Bakanı Nevzat Ayaz, Çankırı Milletvekili. İçişleri Bakanı İsmet Sezgin, Aydın Milletvekili. Dışişleri Bakanı Hikmet Çekin, Çetin, Gaziantep Milletvekili. Maliye ve Gümrük Bakanı Sümer Oral, Manisa Milletvekili. Milli Eğitim Bakanı Köksal Toptan, Bartın Milletvekili. Bayındırlık ve İskan Bakanı Profesör Onur Kumbaracıbaşı, Hatay Milletvekili. Sağlık Bakanı Yıldırım Aktuna, İstanbul Milletvekili. Ulaştırma Bakanı Yaşar Topçu, Sinop Milletvekili. Tarım ve Köy İşleri Bakanı Necmettin Cevheri, Şanlıurfa Milletvekili. Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanı Mehmet Moğultay, İstanbul Milletvekili. Sanayi ve Ticaret Bakanı Tahir Köse, Amasya Milletvekili. Enerji ve Tabii Kaynaklar Bakanı Ersin Faralyalı, İzmir Milletvekili. Kültür Bakanı Fikri Sağlar, İçer Milletvekili. Turizm Bakanı Profesör Abdülkadir Ateş, Gaziantep Milletvekili. Orman Bakanı Vefa Tanır, Konya Milletvekili. Çevre Bakanı Bedrettin Doğancan Akyürek, İstanbul Milletvekili.
Görüyorsunuz. Türkiye'nin hemen hemen her köşesinden seçilmiş gelmiş değerli arkadaşlarımız, iki partinin değerli kadroları bir hükümette birleşmişlerdir.
Doğru Yol Partisi Genel Başkanı,
Toplantısından sonra
Başarılar diliyorum ve sizleri tebrik ediyorum.
açılışında yaptığı konuşmada Bakanlar Kurulu üyelerine görevlerinde başarı diledi.
İşimiz zordur. Zor olduğunu bile bile bu işin içine hep beraber girdik. Uyum içerisinde birbirimizi anlayarak, birbirimize yardımcı olarak, mutlaka hukuku hakim kılarak ve mutlaka vatandaşlarımızın refahını düşünerek ve herkesin kanun önünde eşitliğini, hukukun
Demirel, zor işlerin altından ancak beraberce ve fikir birliği içinde kalkabileceklerini belirtti.
zor işlerin altından ancak beraberce
Demirel şöyle devam etti.
fikir birliği içinde kalkabiliriz. Birbirimizi anlamadığımız yerlerde daha çok konuşarak birbirimizi anlamanın kolaylığını buluruz. Ortak hükümeti kuran siyasi partiler ülkenin en büyük, en güçlü partileridir. Arkalarında büyük bir halk desteği vardır. bin dokuz yüz doksan bir yirmi Ekim'inde sanılandan veya ortaya çıkandan daha büyük bir destek vardır. Onun içindir ki milletimizin huzuru, refahı için hep beraber çalışmaya başladığımız bugün de bütün arkadaşlarıma tekrar tekrar başarı diliyorum. Hükümetimize başarı diliyorum. Burada iki partinin hükümeti var ama yine tekrarlıyorum. Bu tek hükümettir. Ve bu hükümeti kurduğumuz gibi korumaya, kurduğumuz gibi yaşatmaya, devam ettirmeye, ülkenin hizmetlerini görmeye hep beraber gayret sarf edeceğiz.
Kurulu da bugün Ankara'da Cumhurbaşkanı Turgut Özal başkanlığında son toplantısını yaptı. Cumhurbaşkanı Özal, Çankaya Köşkü'ndeki toplantıdan sonra Başbakan Yılmaz ve Bakanlar Kurulu üyelerine bir öğle yemeği verdi. Refah
Başbakan Yardımcılığı ve öteki bakanlıklarda da devir teslim törenleri düzenlendi. Başbakan Demirel devir teslim töreninde hükümette oldukları sürece muhalefetin eleştirilerinden her zaman yararlanacaklarını söyledi. Anavatan Partisi Genel Başkanı Mesut Yılmaz da muhalefet partisi olarak iktidara kredi açmalarının mümkün olmadığını, yanlış buldukları uygulamaları her zaman dile getireceklerini, doğru gördükleri icraatı da destekleyeceklerini bildirdi.
Başbakan Süleyman Demirel'le Anavatan Partisi Genel Başkanı Mesut Yılmaz saat dokuz otuz sıralarında Başbakanlıkta bir araya geldi. Süleyman Demirel, Mesut Yılmaz'ı Başbakanlığın merdivenlerinde karşıladı. İki lider daha sonra basına açıklamalarda bulundu.
Memleketimizin gündeminin önemli iç ve dış sorunlarla yüklü olduğu dönemde görevi devralan Sayın Demirel Başkanlığındaki koalisyon hükümetine başarılar diliyorum.
Anavatan Partisi Genel Başkanı Mesut Yılmaz açıklamasında, ülke gündeminin önemli iç ve dış sorunlarla dolu olduğu bir dönemde görevi devralan koalisyon hükümetine başarı dilediğini belirtti. Mesut Yılmaz şöyle dedi.
Kendileri başlangıçta kamuoyundan kredi istemişlerdir. Ama muhalefet olarak bizim kendilerine kredi açmamız mümkün değildir. Muhalefet olarak bizim görevimiz yanlış yaptıkları zaman eleştirmek, yanlış yapacaklarını gördüğümüz zaman da uyarıda bulunmaktır ve bu görevimiz bugünden itibaren başlamıştır. Ama biz bizden önceki muhalefette ender rastlanan diğer bir hususu da yapacağız. Doğru gördüğümüz her icraatlarına da destek vereceğiz. Kendileri muhalefetteyken muhalefetin rejim içindeki yerini ve önemini vurgulayan çok veciz ifadelerin sahibidirler. Umarım ki iktidardayken de muhalefetin görüşlerine kulak vereceklerdir.
Başbakan Süleyman Demirel de konuşmasında Türkiye Cumhuriyeti'nde her şeyde süreklilik bulunduğunu, hükümetlerinde devlete ve millete hizmet araçları olduğunu vurguladı. Demirel şöyle dedi.
Şurada gördüğünüz tablo çok demokratik bir tablodur. Nihayet buralara gelinir, buralardan gidilir. Ben buna alışık bir adamım. Ben buraya yedi defa geldim. Bu yedincisidir. Altı defa gittim yani. Onun içindir ki gelip gitme, gelip gitme olayı gayet doğaldır. Yeter ki kansız, kavgasız, hilesiz, entrikasız ve buranın esas sahibi olan yüce milletimizin, hükümetinde, devletinde esas sahibi olan yüce milletimizin hür iradesiyle, onun rızasıyla, onun gönlüyle buralara gelinsin ve onun isteği doğrultusunda buralardan gidilsin. Hepimiz bu ülkenin çocuklarıyız. Hepimiz bu ülkenin hizmetindeyiz. Hepimiz bu ülkeyi severiz. Hiçbirimizin tek elinde değildir Türkiye sevgisi, Türkiye'ye sadakatli bağlı olma. Hepimiz bağlıyız, hepimiz sadakatla hizmet görme azmindeyiz.
Başbakan Süleyman Demirel bütün hükümetlerin büyük sıkıntılar içinde görev yaptığını, dünyanın her tarafında hükümetlerin işinin zor olduğunu belirtti.
Sıkıntılar içerisinde görev yapar. Devraldığı da ağırdır.
Demirel, şimdi bütün bu görevimizi yaparken demokratik zeminlere ve demokratik kurallara mutlak anlamda uyacağımızı herkese temin ederiz diye konuştu.
Genellikle bıraktığı da pek kolay kolay altından kalkmayacak kadar çok yani. Hükümetlerin dünyanın her tarafında işi zor.
Demirel şöyle devam etti.
Bizim işimiz de zor. Muhalefete ihtiyacımız var. Bunu çok önemli sayıyorum. Bize kredi açmamasını da takdirle karşılıyorum. Çünkü kredi açarsa belki tembelleşiriz. Onun içindir ki İktidar her zaman söylüyorum, yine söylüyorum, her rejimde vardır. Rejimi demokratik yapan muhalefettir, hür muhalefettir, muhalefetin rahatça çalışabilmesidir. Meclis kürsüsünün muhalefete açık olmasıdır ve ülkedeki bütün demokratik platformların muhalefete, sa- sadık muhalefete, yani devlete ve anayasaya sadakatle bağlı olan muhalefete açıktır. O, muhalefet zaten iktidarın alternatifidir.
Demirel, makamların ve yetkilerin hizmet için var olduğunu belirtti ve gelecek dönemde iktidar muhalefet ilişkilerinin düzgün olacağına inandığını kaydetti. Muhalefetin her türlü eleştirisinden yararlanacaklarını belirten Demirel, doğru bulmadıklarını da dile getireceklerini bildirdi. Süleyman Vatan Partisi Genel Başkanı Mesut Yılmaz arasındaki görüşme yaklaşık bir saat devam etti. Görüşme sonrasında Demirel, Mesut Yılmaz'ı Başbakanlığın kapısından uğurladı. Devlet Bakanı
Hazırlayacak.